SPK 13 Haziran 2024 akşamı itibariyle iki halka arzı birden onay verdi. Bunlardan biri Efor Çay ve diğeri Seğmen Kardeşler Gıda olmak üzere iki halka arz şeklinde gerçekleşti. Seğmen Kardeşler Gıda satış fiyatı 30 lira olarak gerçekleşti ve 59 milyon adet piyasaya sürülecek. Seğmen Kardeşler Gıda'nın ürettiği ürünlere bakacak olursak bunlar arasında reçel, marmelatlar, bal, fındık ezmesi, tahin pekmez, helva, lokum, baharat, bitkisel çaylar ve piknik grubu ürünleri oluşmakta. Ayrıca taslak izahnamesine baktığımızda finansal bilgiler bakımından varlıklar yönüyle bir artış gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle nakit ve nakit benzerleri dönen varlıklar kısmında 2021 yılı sonu itibariyle 88 milyon lirayken 2023 yılı sonu itibariyle 107 milyon. Onun dışında toplam dönen varlıklar 741 milyon liradan 751 milyon liraya çıkmış. Toplam duran varlıklar yönüyle de 380 milyon liradan 1 milyar lira 91 milyona yükselmesi dikkatleri çekiyor. Borç bakımından hiç borcun olmadığı görünüyor kısa vadeli borçlar bakımından. Ancak 2023 sonu itibariyle 1 milyon 936 bin liraya yükselmiş. Uzun vadeli borçlanmaların kısa vadeli kısımları da 2021 ve 2022 sonu itibariyle herhangi bir bilgi bulunmuyorken 30 milyon liraya yükselmiş. Bu dikkat çekici bir durum. Ticari borçları da bu dönemde keza artmış. Son 2 senelik dönem içerisinde 128 milyon liradan 149 milyon liraya yükselmesi olumsuz bir noktaya işaret ediyor. Ayrıca uzun vadeli borçlanmalar yönüyle de incelediğimizde 2 milyon liradan 63 milyon liraya çıkmış. Öz kaynakları incelediğimizde 2021 sonu itibariyle 902 milyon lira iken bu durum 1.42 milyar liraya yükselmiş. Bu firma için gayet olumlu bir gelişme. Öz kaynaklar bakımından tekrar incelediğimizde toplam öz kaynakları özellikle 902 milyondan yine 1.42 milyar liraya gelmiş. Yani buradaki herhangi bir düzeltmeden etkilenmemiş.
Peki halka arzdan gelecek fon nereye ayrılacak şeklinde soru sorulduğunda bu yanıtı rapor ile gidermemiz mümkün. Sermaye artırımının gerekçesi şirketin 144 milyon liralık olan çıkarılmış sermayesi 700 milyon liralık kayıtlı sermaye tavanı dahilinde 46 milyon lira arttırarak 190 milyon liraya çıkarılacaktır. Şirket paylarının halka arzı ile şirket öz kaynak yapısının güçlendirilmesi, şirket değerinin ortaya çıkması, kurumsal kimliğinin güçlendirilmesi, marka bilinirliği ve tanınırlığının pekiştirilmesi, kurumsal yönetim, şeffaflık ve sürdürülebilirlik ilkelerinin daha güçlü şekilde uygulanması hedefleniyor. Elde edilecek fonun kullanım yeri ise şirketin 144 milyon lira olan çıkarılmış sermayesi 700 milyon liralık kayıtlı sermaye tavanı dahilinde mevcut ortakların yeni pay alma hakkı kısıtlanarak 46 milyon lira arttırarak 190 milyon liraya çıkarılacak. Birinci kalemimize baktığımızda işletme sermayesinin güçlendirilmesi olduğunu görüyoruz. Şirketin elde edeceği net halka arz gelirleriyle üretim ve satış hacminin artmasıyla doğru orantılı olarak başta stok finansmanı, satış finansmanı ve ham madde tedariki olmak üzere ihtiyaç duyacağı alanlarda kullanmayı planlamakta. Şirket iş planları ve hedeflerine dayanarak başta ham madde alımları, enerji giderleri, satış ve pazar faaliyetlerinin geliştirilmesi olmak suretiyle işletme sermayesini güçlendirmeyi amaçlamaktadır. İkinci kaleme baktığımızda ise entegrasyon ve modernizasyon yatırımlarını görüyoruz. Entegrasyon ve modernizasyon yatırımları mevcut üretim hatlarında makine ve teçhizata uygun parçaların eklenmesi veya yenilenmesini içeriyor. Şirket bu yatırımlarla mevcut iş süreçlerini iyileştirmeyi, teknoloji altyapısını güçlendirmek suretiyle operasyonel verimliliği arttırmayı, maliyetleri düşürmeyi, pazar pozisyonunu güçlendirmeyi ve sürdürülebilir büyümeyi sağlamayı amaçlamakta. Özellikle 15.000 metrekarelik Hazar Caddesi fabrika binası için makine tesisat yatırımı yapacak.
Üçüncü kalem ise yeni yatırımlar yapılacağını görüyoruz. Yeni yatırımlar kapsamında ise şirket halka arzdan elde edilen gelirleri yeni iş fırsatları araştırmak, yeni pazarlara girmek veya mevcut portföyünü genişletmek için kullanmayı planlamakta. Bu yatırımlar yeni ürün hatları geliştirme, yeni pazarlara açılma, yeni tesisler kurma veya mevcut tesislerin kapasitesini arttırma gibi çeşitli şekillerde gerçekleşeceğini belirtiyor şirket. Bu kapsamda Afyonkarahisar meyve ve sebze işleme tesisi kapasite arttırımı, güneş enerji sistemi kapasite artışı gerçekleştirecek. Fon kullanım yerleri arasında paylarına baktığımız vakit işletme sermayesinin güçlendirmesi %50 olarak gözümüze çarpmakta. Entegrasyon ve modernizasyon yatırımları %20'lik kısmı oluşturmakta. Yeni yatırımlar ise %30'luk paya sahip. Yani buradan görüyoruz ki fon kullanım alanları borca gitmeyecek, yeni yatırımlar ve sermayenin güçlendirilmesi noktasında fayda sağlayacak. Bu şirket ve halka arz için olumlu bir gelişme. Şirketin blog sayfasına baktığımız zaman reçel ve reçel çeşitleriyle neler yapıldığını bahseden bir blog sayfaları var. Özellikle keçi boynuzu pekmezinden probiyotik reçele kadar birçok alanda reçel ile neler yapılacağını anlatan bir siteleri var. Kaldı ki reçel devi olarak biliniyor Seğmen Gıda ayrıca. Temel analizi olarak bakacak olursak son halka arz edilen gıda şirketlerini ele almak istiyorum. Özellikle Altın Kılıç örneğini verebiliriz. Altın Kılıç'ta PDDD oranı 2.9'u son gelen bilançoya göre. Yani biraz ucuz kalmıştı. Ancak FK yönüyle biraz olumsuz bir yöndeydi. Demir Gıda'ya bakacak olursak yine aynı şekilde yeni halka arz edilen şirketlerden bir tanesiydi. Son halka arza son halka arzlar arasında en ucuz gıda şirketlerinden biri ayrıca. Onun da piyasa değeri bölü defter değeri oranı 2 idi ve FK'sı da 20.6 gibi gayet güzeldi.
Eksun Gıda'yı da inceleyecek olursak piyasa değeri bölü defter değeri 2.2 idi. FK'sı yine olumsuz bir seviyedeydi, negatif bir seviyeye yakındı. Bor Şeker de yeni halka arz edilmişti. Son dönem bilançosuna göre piyasa değeri bölü defter değeri 4.7 şeklindeydi. FK'sı da 8.6, gayet güzel bir veriye sahipti. Yani bu 4 şirket ile bu halka arzı kıyaslayacak olursak bu halka arzı girip girmeyeceğimiz konusunda fikir alabiliriz. Eksun Gıda ile başlamak istiyorum. Özellikle grafik yönüyle incelememiz gerekeceğini düşünüyorum. Eksun Gıda 53,5 civarında halka arz gerçekleştirmişti. Sonrasında 95, hatta bir iğneyle 100 liraya doğru ilerlemişti. Ardından dalgalı seyir gerçekleşti. Günümüzde 58 lira 40 kuruş seviyesinde. Yani böyle ataklar gerçekleştirebilir Seğmen Kardeşler Gıda. Demir Gıda'yı inceleyecek olursak tavan serisi yapmıştı. Geçen sene halka arz olan bir şirket. Halka arz furyasıyla borsamıza katılan bir şirket. Bu furya içerisinde tavan serisiyle 24 liraya kadar gelmişti 10-11 liradan ve dalgalı seyir seyretti. Bor Şeker de aynı şekilde 26 lira civarından halka arz olmuştu ve 55 liraya kadar gelmişti. Ardından tekrar bir düşüş yaşadı ve belirli bir seviyede artık dalgalı seyir izliyor. Ve Altın Kılıç Gıda son halka arz olan gıda hisselerinden bir tanesi olmuştu. O da tavan serisi yaptı. Ancak 30 lira civarından geri döndü ve şu an 20 lira. Yani bu tarz hareketler yapabilir Seğmen Kardeşler Gıda. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.